Merhabalar, beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için yeni bir mini açılımla buradayım. Bu işe başlamalı mıyım? Hayatınızda herhangi bir şeye başlamayı düşünüyorsunuz. Doğru zaman mı? Bana bir işaret gelsin ya da ben bu işe başlasam benim için iyi olabilir mi? Bu durumlar için kartlarım sizlere ilham olsun, sizlere yol göstersin diyerek hemen mini açılımımıza başlıyorum. Evet, aslında bu süreci çok önceden beri düşünüyor olabilirsiniz. Bu yeni başlayan bir süreç değil. Küçük küçük adımlarla ilerliyor. Sizin istediğiniz hızda olmuyor olabilir. Maddesel konularda da beklediğiniz beklenti ya da beklediğiniz şekilde ilerlemiyorsa süreç, burada lütfen sakin kalmanızı, olanın doğru zamanda aslında size sunulacağını görmeniz lazım. Çünkü zamanında duygusal davranarak, konulara duygusal açıdan bakarak aslında çoğu şeyi e, bir anda yakıp yıkmışsınız. Yıktıktan sonra da aslında çoğu şeyden pişman olmuş olabilirsiniz. Dönüp dönüp bakmış olabilirsiniz. Bu nedenle süreç yaşadıklarını gerçekten öğrendi mi diye geliyor. Bu nedenle de olan şey eğer sizin beklediğiniz hızda yavaş oluyorsa, sizin beklediğiniz hızdan daha yavaş oluyorsa burada bunun olmasının nedeni aslında sürecin düşüncelerinizde de netleşmesi için. Şu anda bu süreçle ilgili başlangıç enerjisiyle ilgili bir kart gelmedi. Son kartımı çekeceğim. Bakalım bununla ilgili bize neler söyleyecek kartımız. Kartımız diyor ki aslında elinde bütün doneler var. Başlamamak için bir nedenin yok. Geçmişten aldığın tecrübelerin var. Ee, konuyla ilgili hızlı davranıyor olabilirsin. Bunu birazcık yavaşlatman lazım. Konuyu kafanda netleştirmen ve içine sindirmenin doğru olabileceğini gösteriyor kartlar bize. Çünkü baktığımızda içinize sinmeyen her konuda kendiniz içsel olarak sonrasında negatif bir şekilde ya konuyu bitirmeyi, ya konuyu sonlandırmayı ya da memnuniyetsizliğinizi bir şekilde belli etmeye çalışıyorsunuz. Tecrübeler dediğimiz bunlar. Eğer konu sizin istediğiniz şekilde değilse lütfen bir dönüp bakmanızı öneriyor kartlarımız burada bize. Çünkü elinizde bütün doneler mevcut. E, düşünceler var bu konuyla ilgili. Başlamamanız için önünüzdeki tek engel kendinizsiniz. Parayla ilgili konularda da aslında elinizdeki olan miktarla bu işi yapabilecek konumdayken eğer yapamıyorsanız buradaki konuya da dönüp bakmakta fayda var. Fazla mı beklenti içerisindesiniz ya da yol içerisinde konu netleşebilir halinde misiniz? Yani ben örneklerle ya da olabilecek ihtimallerle size anlatmaya çalıştım. Benim anlattıklarım süreç içerisinde size yol olsun, şifa olsun. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. İletişime geçip detaylı da bilgi alabilirsiniz. Bay bay.